Hoş geldin. Şu anda yaptığın tek şey bedenine teslim olmak. Ilık suyun dokularını yumuşatmasına izin vereceksin. Ve bu sıvının içinde tamamen tükendiğini hissedeceksin. Bağdaş kurarak dik bir şekilde oturuyorsun. Omurgan doğal, bedenin seni taşıyor. Şimdi bulunduğun odada ılık bir suyun yavaşça yükselmeye başladığını hayal et. Su önce ayak parmaklarına değiyor. Poponun altında suyu hissediyorsun. Serçe parmağından başlayıp parmak aralarından geçe geçe ayak tabanlarına doğru ilerliyor. Poponun ve üst bacaklarının altında da suyu hissediyorsun. Ilık, sakin, hiç acele etmiyor.
Su ayaklarını, ayak bileklerini, poponu yavaş yavaş sarıyor. Bu temasın yarattığı rahatlamanın farkına var. Şimdi su yavaşça baldırlarına doğru yükseliyor. Bacaklarının alt kısmını sarıyor. Bağdaş kurmuş bacaklarının ağırlığını suyun taşımasına izin ver. Su dizlerinin etrafında, üst bacaklarını, kalçalarını, iç bacaklarını yavaşça sarıyor. Gevşiyorsun. Tutunacak bir şey yok. Şimdi su kasıklarına ve kalçalarına kadar yükselmiş durumda. Bu bölgedeki gerginliğin çözülmesine izin ver.
Su beline doğru yükselirken ellerinin dizlerinin üstünde durduğunu fark et. Ellerin de artık suyun içinde. Ilık su bileklerini ve kollarının alt kısmını sarıyor. Ellerinin ağırlığını hisset. Bırak gevşesin parmakların. Su yavaşça göbeğine doğru yükseliyor. Kollarını yarıya kadar sarıyor. Karnındaki hareketi fark et. Nefesin kendiliğinden akıyor. Şimdi ılık su kaburgalarına kadar yükselmiş durumda. Göğsünün alt kısmı suyun içinde. Bedeninin ağırlığını hissediyorsun.
Su göğsünü tamamen sarıyor. Omuzlarına doğru yükseliyor. Omuzlarını taşıyan yükler çözülüyor. Su şimdi omuzlarını kaplıyor. Boynuna doğru ilerliyor. Omuzlarının tamamen gevşemesine izin ver. Boynunun altı artık suyun içinde. Çenenin altına kadar yükseliyor. Boynundaki kasların yumuşadığını fark et. Şimdi su dudaklarına doğru yükseliyor. Başının arkasını sarıyor. Kulaklarına doğru geliyor. Yüzünün etrafında da bu ılık sıvıyı hissediyorsun. Su üst dudağına, burnunun etrafına, yavaş yavaş kulaklarının içine, dört bir yanını sarıyor. Şimdi su gözlerinin hemen altında. Gözlerinin altındaki tüm alan bu ılık suyun içinde. Su gözlerinin üstüne doğru yükseliyor. Alnına, Oradan başının tepesine doğru yavaş yavaş yükseliyor. Ve suyun etrafındaki alan giderek daralıyor. Başının üstünden tamamen kapanmasına izin veriyorsun. Şimdi bu sıcak, rahatlatıcı suya tamamen teslim ol. Suyla sarılı bedeninin ağırlığını hisset. Bedeninin kendi yoğunluğunu fark et suyun içinde. Bedeninin etrafındaki suyun hacmini hisset. Bedeninin içinde bulunduğu alanı algıla. Bırak farkındalığın suyun altındaki tüm odayı kaplasın. Odayı dolduran ılık suyla kaplanan bu alanın farkına var.
Ve birkaç dakika boyunca bedeninin bu alanın içinde süzüldüğünü hisset.